Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere HTC One M8 modeline nasıl format atılabileceğini göstereceğiz. HTC One M8 modeline format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması, diğeri ise donanımdan format. Telefonunuza format atmaya karar verdiğinizde lütfen önce mümkünse veri yedeği alın. Çünkü formatlama işlemi sonrası telefona yüklenmiş her şey silinecektir. Ayrıca telefonun şarj düzeyini en az %25 olarak ayarlamakta işlem sırasında telefonun düşük şarj dolayısıyla kapanıp zarar görmesini engelleyecektir. Bu iki önlemi aldıktan sonra format atmaya karar verirseniz kullanabileceğiniz ilk yöntem için menü üzerinden ayarlar, kişisel bölümünde yedekleme ve sıfırlama, telefonu sıfırla, tamam yörüngesini izlemelisiniz. Tam bu aşamada telefonu sıfırla bölümünde dikkat etmeniz gereken bir husus var. Eğer telefonunuza hafıza kartı takılıysa şu an pasif olan SD kartı sil seçeneği aktif olacaktır. Eğer onun hemen yanındaki kutucuğa tik atarsanız telefon sıfırlama işlemi esnasında hafıza kartınızı da biçimlendirecektir. Eğer hafıza kartınızın bu işlemden hariç tutulmasını istiyorsanız bu kutucuğu boş bırakmalısınız. Tamama dokunduğunuzda karşınıza verilerin silineceğine dair bir uyarı çıkar. Tekrar tamama dokunduğunuzda fabrika veri sıfırlaması başlar ve telefon kısa bir sıfırlama işleminden sonra yeniden başlayarak kurulum aşamasına geçer. Lütfen bu esnada telefonu kapatmaya çalışmayın. Bu ciddi yazılımsal sıkıntılara sebebiyet verebilir. Sabırla kurulum ekranının gelmesini bekleyin. Kullanılabilecek ikinci yol olan donanımdan formatın mantığı, telefonun bazı fiziksel tuşlarını kullanarak kurtarma moduna, yani HTC modelleri için Droid Boot moduna ulaşıp burada işlem yapmak şeklindedir. Bu yöntem daha çok telefonun desen kilidinin bloke edilmesi ya da unutulması gibi durumlarda kullanılır. Ancak menüye erişemediğiniz her durum için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Yapılacak işlem sonrasında telefondaki tüm güvenlik aşamaları sıfırlanacaktır. Yani güvenlik kodları kırılmış olacaktır. İşlemin uygulanabilmesi için telefonu kapalı konuma getiriyoruz. Kapalı durumdaki HTC One M8'i açabilmek için güç tuşunun yanı sıra ses kısma tuşunu da kullanıyoruz. Bu iki tuşa basıp karşınıza renkli yazıların bulunduğu beyaz ekran gelene kadar bekleyin.
Görülebileceği gibi ekranın alt tarafında kaykay üzerinde Android robotlar var. Bu ekran Droid Boot ekranı. Burada işlem yapacağız. Burada dokunmatik çalışmaz. İlgili seçenekler arasında aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için güç tuşunu kullanmalısınız. Burada yapılacak olan işlem çok basit. Sadece ses kısma tuşuyla Factory Reset seçeneği üzerine geleceksiniz ve güç tuşuyla onaylayacaksınız. Telefon sıfırlama işlemini yapacak ve kısa bir süre sonra kurulum ekranına geçecek. Kurulumunuzu tamamlayıp telefonunuzu tekrar kullanmaya başlayabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. Daha çok püf noktaya ulaşabilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.